Yiğit o da ne? Evimizde kim var? Wednesday gelmiş Yiğit, Elif. Kim var? Nasıl dans ediyor Elif? Bana bak bir. Nasıl dans ediyor annem? Nasıl dans ediyor Yiğit? <laughs> Öyle mi dans ediyor? <laughs> Yiğit nasıl dans ediyor görüyor musun annem? <gasps> Olamaz. Geliyor geliyor, kapıyı kapatalım Yiğit. Kapıyı kapat da kilitleyelim Yiğit. Kalsın evin içinde. Kapıyı kapat annem, kapat kapat. Gelmesin bizim. Kapıyı kilitledin mi annem? Bir de üstü kilitleyelim de gelmesin.
Evet.
Al kilitle annem, üstü de kilitle.
Açılmıyor bile.
Evet kilitleyelim, üstü de gelmesin annem.
Evet anne. Çok kork, çok korktuk anne.
Gelmesin. Çok çirkindi değil mi annem? Nasıl dans ediyor? Hadi asansörü çağırın bakalım. Elif hadi asansöre bas anneciğim, yürü. Hadi çağırın bakalım. Yiğit o da ne, buraya da gelmiş. Asansörde dans ediyor. Bas Yiğit. Burada biliyor musun, asansörün içinde dans ediyor. Tam senin önünde. Bak bak. Nasıl dans ediyor Yiğit? Bir göster hadi annem. Nasıl dans ediyor? Yiğit nasıl dans? <laughs> Ama nasıl dans ettiğini göstermen lazım Yiğit. <laughs> Bana bak. Aa, Elif sen de göster hadi annem. Elif korktu arkadaşlar. Wednesday neden bizi takip ediyorsun sen? Olamaz. Gidiyoruz şimdi. Elif nasıl dans ediyor? Kalkın da dans edin. Nasıl dans ediyor Elif Wednesday? Aa, beraber dans ediyorlar. Yiğit bak bak kardeşine nasıl dans ediyor annem Wednesday Elif? Evet annem, Elif nasıl dans ediyor Wednesday? Göster. Evet Elif de dans ediyor. Yiğit nasıl dans ediyormuş? Aa, evet Elif de öyle dans ediyor arkadaşlar.
Anne çabuk kaçalım.
Biz git Biz kaçalım, o da gelmesin peşimizden.
Anne.
Hadi.
Anne çabuk kaçalım. Bizi, bizi yoksa yiyebilir.
Hadi. Hayır peşimizden gelme Wednesday. Biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz. Elif, Elif nasıl dans ediyor? Bir göster hadi annem. Nasıl dans ediyor?
Ya ya ya.
Aa, öyle mi dans ediyor?
Anne bak.
Evet annem geliyor peşimizden. Hadi gidelim biz, o gelmesin hadi.
Arkadaşlar binanmış göstermemiş.
Yiğit yine bizi takip etmiş arkadaşlar. Parka geldik. Yiğit kayıyor, o da Wednesday de bizi takip ediyor. Hayır gelme. <laughs> Git sen oraya. Sen oraya git değil mi kızım? Sen oraya git değil mi kızım? Gelmesin Wednesday. Aa, yine geldi Elif yanımıza. Dans ediyor Elif. Yanımızda dans ediyor Wednesday. Biliyor musun? Arkanda dans ediyor. Gel hadi annem, gel gel gel. Gidelim.
Hadi.
Aa, Yiğit yine geldi. Elif geldi. Yine bizi dans ediyor yine. Wednesday neden takip ediyorsun bizi? Aa, Yiğit gel annem, gel annem geliyor. Nasıl dans ediyor Elif? Nasıl dans ediyor annem Wednesday? Bir kalk da bir dans et. Bir bak, görelim bakalım arkadaşlar bir görsün. Bir dans et hadi. Nasıl dans ediyor Elif? Öyle mi dans ediyor Elif?
Arkadaş.
Aa evet.
Arkadaşlar bak. Ne geldi?
Aa, Yiğit oraya yattı arkadaşlar Wednesday'de. Elif gördün mü dans ediyor. Gördün mü? Gördün?
Nerede?
Aa gördü. Nasıl dans ediyor bir göster hadi annem arkadaşlar bir baksın sana. Aa öyle mi dans ediyor? Aa.
Anne bak. Abi anne. Anne tete geldi.
Wednesday mi geldi?
Hı?
Hmm. Yiğit nasıl dans ediyor bir de sen göster. Nasıl dans ediyor Elif? Hadi bir dans edin. Yiğit bir de sen dans et.
Arkadaşlar bakın şurada çatıya çıkıyor.
Yiğit bir de sen dans et hadi annem. Nasıl dans ediyor? Elif dans et bakayım. Nasıl ediyor annem? Öyle mi yapıyor?
Anne geldi.
Aa.
Bunu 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 susun geldi.
Öyle mi geldi? Yiğit koş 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 geliyor Yiğit. <laughs> Eliyle yakalayacak seni, koş. Eli geldi, koş buraya, koş buraya buraya. Yiğit yanıma koş, yanıma koş. Geliyor Elif, gördün mü anne?
Geldi.
Gördün mü?
Geldi anne.
Gördün mü annem?
Anne ben de bak.
Elif senin omzuna geldi annem.
Ne?
Omzuna geldi. Git şuradan. Aa, iki elinle yap. Aa, neden geldin Wednesday kızımın yanına?
Anne.
Aa, Yiğit bak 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 Elif'in yanına geldi. Yiğit gel gel gel. Gördün mü? Eli geldi, gördün mü Elif'in omzuna? Dur annem, dur annem, düşme. Yiğit bakayım.
Arkadaşlar.
Aa bu sefer de Yiğit koş, abinin yanına gidiyor. Elif koş kurtar annem hadi. Abiyi kurtar. Elif arkanızda dans ediyor annem. Nasıl dans ediyor bir göster hadi annem. Wednesday neden? Annem annem bir de sen dans et Yiğit. Wednesday neden takip ediyor? <laughs> Yiğit kızımın gözlüğünü düşürdün Yiğit. Gel annem gel. Elif Wednesday mi geldi? Bir dans ediyor Elif. Wednesday neden takip ediyorsun benim çocuklarımı? Neden? Gel kızım yanıma gel. Gel Elif gel. Bence Wednesday ile oyun oynayın Yiğit. Aa! <laughs> O da sizinle kovalamaca oynuyor. Elif İkra koş hadi, seni kovalıyor. Elif İkra gel. Gel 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 koş yanıma koş. Wednesday seni kovalıyor. Koş anne. Koş annem koş, seni kovalıyor. Koş seni kovalıyor. Koş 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 koş. Gel yanıma gel yanıma gel. Aa, abiyi kurtar Elif Wednesday'den. Kurtar abiyi hadi. Abini kovalıyor Elif. Koş annem abiyi kurtar hadi, abiyi kurtar.
Elif, Elif, Elif senin yanında şimdi. Wednesday hadi bul bakalım Yiğit nereye saklandı? Elif burada. Aa! <laughs> Yiğit ebeledi Wednesday'den önce. Elif de ebeledi. Elif bir dans et. Nasıl dans ediyordu? Tamam. Nasıl dans ediyordu? Aa, öyle mi? Evet. Öyle <laughs> dans ediyor arkadaşlar. Hadi. Hadi siz saklanın. Hadi siz saklanın annem. Sen say bakalım Wednesday, çocuklar saklansın. İyi, hadi bakalım neredelermiş bunlar. Wednesday bulmaya çalışsın Yiğit ve Elif'i. Sanki Elif'i görüyoruz. Elif sen buradaydın annem. Abi nerede? Wednesday Yiğit neredeymiş? Bakalım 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 Yiğit nerede? Aa, Wednesday Yiğit'i de buldu. Hadi bakalım. Wednesday Yiğit Talha'yı yakalayabilirsin sen. Koş Yiğit Talha'nın yanına git. Yürü git Yiğit Talha'nın yanına. Kızının yanına sakın gelme. Aa, senin yanına da geldi Elif. Hayır, seni yakalayacak. Seni yaka senin yanında Yiğit, senin yanında. Senin yanına gel. <laughs> Yiğit, Wednesday'in eli senin üzerinde şu an Yiğit. Geliyor, seni yakaladı, seni hapsetti. Kalkma. Yiğit, Wednesday seni yakalamaya çalışıyor Yiğit. Aa Elif, Yiğit. Aa Elif, Wednesday abi tuttu. Kurtar abi. Kalkma Yiğit, Elif tutunca kalk. Hadi kızım, hadi kızım, abinin elinden tut da kaldır kızım. Wednesday yakalamış abi. Aferin size. Tebrik ederim. Koşun koşun koşun, gelin bu tarafa, geliyor geliyor, sizi takip ediyor.
Al sana bir tas elik ye.
Yakalayamazsın, gel. <laughs> Sizi yakalayamasın, tamam mı annem? Geliyor, gelin gidelim artık, biz parktan gidelim, o parkta kalsın, hadi gelin. Yiğit hızlı gel annem, hızlı gel, yakalayacak seni yoksa sana çok yakın, hadi gel. Gel anne. Evet, hadi annem gidelim, hadi annem gidelim, gelin gelin. Elif hadi gidelim annem, yakalayamasın bizi, gel hadi köprüden geçelim. O da yaklaşıyor, az kaldı. Nasıl dans ediyor? Bir daha et hadi annem. Aa, öyle mi dans ediyor Elif? Aferin. Hadi o da köprünün üstünde gidelim biz artık, o burada kalsın, tamam mı anneciğim? Hadi gidelim gidelim hadi Elif. O köprünün üstünde kalsın. O burada kalsın, sen burada kal Wednesday. Biz seni istemiyoruz. Bir daha söyle anne. Elif. Aa, nasıl dans ediyor Elif? Evet, Elif'le birlikte dans ediyorlar şu an arkadaşlar. Elif, Elif nereye gidiyoruz? Wednesday arkada kalsın, tamam mı annem? Hadi biz gidelim. Sen havuza atalım Wednesday. Ha, havuzun içine attım onu Yiğit Talha. Hadi gidelim. O havuzun içinde dans etsin dursun. Gelin hadi. Gelin hadi gel. Sen orada kal.
Sen kurtarma, gel buraya gel, elektrik var, girme içine gel. Ona elektrik çarpsın, siz gelin hadi gelin. Ne yapayım annem? Evet attım annem, hadi gel, o havuzun içinde kaldı, tamam mı? Havuzun içinde kaldı o, havuzun içinde dans ediyor, ona elektrik çarpsın, tamam mı anneciğim? Hadi görüşürüz yapalım, biz gidiyoruz. Hoşça kalın. Sen orada kal Wednesday, biz gidiyoruz. Tüy yap Elif bir daha anne. Seni elektrikler çarpsın Wednesday, burada kal sen. Evet sen burada kal. Tüy yap Elif ona. Aferin, hadi gidiyoruz annem, hadi görüşürüz.